Günaydın. Şu an sabah saat altı sıfır dokuz, on beş Mayıs iki bin yirmi. Bugün benim doğum günüm.
Underwater world, I'm gonna sing, I'm gonna sing. Underwater world, I'm gonna sing down under the water. Underwater world, I'm gonna sing and I'm gonna sing. Underwater world, I'm gonna sing down under the water.
Günaydın. Şu an sabah saat altı sıfır dokuz, on beş Mayıs iki bin yirmi. Bugün benim doğum günüm. Ve şu anda kalktım ve deniz kenarına yürüyorum. Bu kendime vermek istediğim bir hediyeydi. Hava güzel olsun diye dua ettim. Ki hava fena değil. Yani dünyanın en güneşlisi olmayacak sanırım ama, e, hatta bir ara böyle şimşek falan gösteriyor ama inşallah olmaz. Biraz yürüyeyim, ısınayım. İlk defa Barselona'da şu dört senedir, beş senedir, beşinci senem hatta güneş doğumunu göreceğim. Çok heyecanlıyım. Bugüne kadar hiç görmedim plajdan güneş doğumunu. Hadi bakalım doğum günüm başlasın. Sarılacak mıyız?
Sarılalım. Ay çok özledim.
<laughs> Bugünü vlo- vloglamaya karar verdim. Sabahın altı sıfır dokuzundan beri <laughs> video çekiyorum. Ve bir de Tuana'yla e, bir Ocak sabahı e, buluşup sahilde, deniz kenarında yürüyüşe çıkmıştık. E, sonra da demiştik ki seneye nasıl başlarsan bütün senen öyle geçermiş. <laughs> Bu sene sadece öyle <laughs> geçecek.
Ve e, bunu da kanıtlamış olduk şu anda. Yürümeye devam. Hiçbir şey değişmedi hayatımızda şu beş aydır. <laughs> Bugün benim doğum günüm. Sabah söylediğim gibi pür makyaj yaptım. Gördüğünüz gibi pür far filan sürdüm şu an suratıma. Ee, ve yatağımda oturuyorum. <laughs> Ee, bugün benim yirmi sekiz yaşımı doldurduğum, doksan ikiliyim. Doğum günüm ve kim tahmin ederdi ki e, doğum günümü karantinada geçireceğim. Ama en azından sabah ve akşam çıkılabiliyor artık. Bu nedenle e, çıktığım için, çıkacağım için ve hani birazcık farklı bir şeyler yapabileceğim için bugünü vloglamaya karar verdim. Ama aslında vloglamamın en büyük sebebi şu. Ee, fark ediyorum ki çektiğim vloglar seyahatlerde, evde, karantinada çektiğim vloglar bana gerçekten günlük gibi oluyor ve onları geri dönüp izlediğim zaman o kadar o kadar e, mutlu oluyorum ki iyi ki yapmışım diyorum bu videoları. O yüzden bu videoyu da birazcık bana günlük olsun diye yapıyorum. İleride bundan beş on sene sonra dönüp bakıp vay be yirmi dokuz ne kadar gençmişim <laughs> diyeyim diye e, yapıyorum. Bu sabah sabah saat beş ellide kalktım. Yürüyerek sahile gittim, plaja. Normalde Tuana her sabah gidiyormuş ve Tuana'ya mesaj attım, gidiyor musun ben yürüyorum diye ve tesadüfen o da ben de yürüyorum dedi ve iki ay sonra ilk defa Tuana ile buluştuk plajda. Sarılacak biz dedim, işte onu zaten çektim. Ee, sarıldık, özlem giderdik. Ee, kayalıkların üzerine meditasyon yaptık. Denizin sesini dinledik, güneşin doğumunu izledik. Biz orada kayalıkların üstünde otururken polis geldi. Orada birkaç kişi daha vardı oturan. Aslında oturmak yasak çünkü hani sadece fiziki aktivite yapabiliyorsunuz, spor yapabiliyorsunuz. Polis geldi, polis arabasıyla anons yapıyor. Güneşin doğumunu izlemek bir fiziki, fiziksel aktivite değildir <laughs> diye bize anons yaptı. Biz böyle hemen kalktık oradan, yürümeye devam ettik. Güne çok güzel başladım. Çok değişik başladım. Çünkü Barselona'da hiç gün batımını izlememiştim. Sonra eve geldim, duş aldım, e, giyindim, makyaj yaptım.
Ee, eve çok sevdiğim bir arkadaşım hediye yolladı. Şimdi Annabella bir şeyler istedi. Ee, onlar geldi falan ama bir sürprizler yapıyor. Kapı kapalı bakamazsın falan dedi. Sanırım kahvaltı istedi çünkü ben brunch isteyelim demiştim. Benim hayatta en sevdiğim öğün kahvaltı olduğu için. Ee, şu an bir dersi var. Dersi bitince onunla beraber kahvaltı edeceğiz. Ee, bugüne vloglamaya çalışacağım elimden geldiğince. Ve sonra da bunu editleyeceğim ve sonra da bunu yıllar sonra izleyeceğim inşallah. Ee, bugün benim yirmi sekizinci doğum günüm. Yani aslında teoride yirmi dokuzuncu yılıma giriyorum bu dünyadaki. Ve Barcelona'dayım ve karantinadayım ve pür makyajımla yatakta <laughs> oturuyorum. yirmi dokuzuncu yaşımda iki bin yirmi birde dönüp bu videoyu izleyip vay be karantinada bile doğum günü geçirdik diyeceğim. İnşallah dileklerim gerçekleşmiş olur ya da daha da güzelleri gerçekleşmiş olur seneye bu videoyu izlediğim zaman. Ee, hazırsanız doğum günüme başlıyoruz. Hoy es mi cumpleaños y estoy haciendo un vlog hoy.
Ajá.
Voy a vloguear todo el día. <laughs> ¿Qué quieres decir? Um, es para... Voy a ver este video en como cinco o diez años y recordar este día en cuarentena contigo. ¿Qué quieres decir?
A ver. Empezando de que hoy es un día sumamente especial y aún más especial que todos los otros cumpleaños. ¿Por qué? Porque estamos en una <laughs> pandemia mundial y aún así estamos aquí felices, celebrando tu día, que de aquí nada más vienen aventuras. De aventuras de lo que...
Aventuras de cuarentena.
Aventuras de cuarentena y no, y lo que venga de aquí en adelante, ¿no? Y que yo creo que tienes que recordar este día no como, oh, fuck, estoy poniéndome vieja, sino es un año más de experiencia y wow, lo que, la persona que eres hoy en día, maravillosa, y, y lo que más vas a aprender de, de más adelante.
Yeah. Sí.
Así que nada, sigue siendo <laughs> como, como has estado siendo hasta ahora, bella, hermosa, divertida, talentosa, Y nada, sigue brindándole al mundo tu alegría.
Hmm. Soy muy afortunada de tenerte aquí conmigo en, en la cuarentena, porque si no estaría aquí sola.
Mi... Sí, no, fue como una autoayuda, o sea, las cosas pasan por algo, yo siempre digo.
Y el otro día me, me decías, eh, sí, hacemos algo. Digo, bueno, no tengo na- <laughs> nadie más para hacer algo, entonces <laughs> tenemos que hacer algo.
Ya, pero hoy la vamos a pasar increíble. Eh, sea como sea, vamos a buscar los recursos para que esta niña aquí se emborrache, <laughs> coma mucho, baile y la pase increíble.
Voy a emborracharme. Sí, me encanta este plan.
La vamos a hacer, ¿verdad? Choti. Eh, ahora vamos a iniciar el día con musiquish.
¡Con musiquis!
Galeri view yapacağım. Ha. Tamam. I arrived home and then Mimoza ama baskı altındayım şu anda. Okey, tamam.